Hasan Basri Hafızoğlu, Paşabağ Köyü'nde İmam Hatip olaraktan görev yapmaktayım. Ee, sergimizin ismi Renkli Mana Dünyası. Ee, gerçekten hem renk hem de insanın gönlüne hitap eden manevi anlamda e, bir e, eserler cümbüşü. Toplam kırk tane eserimiz var. E, boş zamanlarımızda bu ebru sanatıyla meşgul olmaktayız. Hem e, gönül dünyamıza hem boş zamanlarda vakit geçirmekteyiz. Hem de mesleğimize uygun olduğu için e, ruhumuza e, güzel değerler katmaktadır. Şimdi bu eserlerin genel e, içeriği akkasi ebru, yani yazılı ebru olmasıdır. Yazılı ebru da ebru sanatının farklı bir dallarıdır. Üstadların yapmış olduğu hat sanatının e, ebrulanmış haldir diyebiliyoruz. Ee, insanları psikolojikmen, sosyal açıdan rahatlatan e, güzel bir sanat dalıdır Ebru dalı. E, bütün gençlere e, tavsiye ediyorum. Boş zamanlarında Ebru, hat, geleneksel sanatlarımızdan tezhip sanatıyla uğraşmalarını e, kendilerinden istirham ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ayrıca Karaman nokta com'a teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah. Teşekkür ederim.